A K M sergi salonundayım. Şöyle bir etrafı göstermek istiyorum ve sergiyi de. Hüsamettin Koçan sergisi var. Arkada bir heykelini görüyorsunuz. Güzel de bir heykelmiş. Şöyle şu heykeller var. Galeri bu şekilde. A K M Kültür Merkezi Hüsamettin Koçan sergisi. Şu taraftan başlayayım. Evet. Alan oldukça yüksek tavanlı, meydanı da gören bir yer. Mekanı da görmek istiyorum. Ah. Gece gündüz, tuval üzerine karışık teknik. Bu da bir heykel ya da enstelasyon sanırım. Uzun ayaklı iskemle. Metal ve doku. Ve yani çok da bir şey ifade etmedi açıkçası bana. Sona gitti sanırım. Evet. Bir fotoğrafın yok olması hali. Anladığım kadarıyla. Fotoğraflar zaman içinde kaybolur ya. Huy kesenin gizemi. Hı. Böyle işlemeler var. Çocuk. İsmi çocukmuş. Ben dedim farklı bir isim de olabilir mi? Evet. Şu bir örümcek gibime geldi bana. Ama değildir büyük ihtimalle. Yine sandalye falan derlerse demirci ustasını selamlamak. Hmm. Manzarası böyle A K M'nin.
Burada da böyle tülden şeyler var. Tül sanırım bu malzeme. Sinek kapanı gibi ışıklı sütun diyor. Işıklı mı? Işıktan ziyade tülden bir sütun ama buraya böyle yansıması var. O yüzden ışıklı sütun denmiş. Şunlara bakıyorum. Gerçeğin değişen yüzü. Metal ve ayna. Evet, nereden bakarsan ayna ve değişik şeyler de gösterir. Sanırım bununla ilgili bir e, çalışma. Zamanla da ilgili bir çalışma olabilir. Evet. Bir de şurada bir iş vardı. Onu da gelelim. Mekanı beraber geziyoruz gördüğünüz gibi. Hızlı bir gezi oldu ama merak ediyordum çünkü A K M'yi de. Bu neymiş? Gece gündüz, night and day. Evet, deminkilerin bir devamı. İşte neden gece gündüz dendi ellere? Elin başka manaları da var. Burada ateş var ya da bu e, işlemeler falan. Bunu tabii sanatçıdan dinlemek lazım. Yani burada ne anlatmak istediniz diye. Çünkü gece gündüzden daha farklı şeyler görebiliyorum. Burada da benzer durumlar vardı ama tabii biraz da deformasyona uğramış eller, uzatılmış gördüğünüz gibi. Evet, bu da gece gündüz. Evet, böyle bir enstalasyon, resim, heykel sergisi. Mekan oldukça güzel aslında, etkileyici, kullanımına da bağlı. Ee, çok şey yapılabilir burada. İlkokul de-, diploma defteri. Evet, çocuklar var, kaybolan resimler var. E, gece gündüz orada ne alaka diyebiliriz o zaman. Sunuşa bakıyorum. Önce babamın abisi gitmiş, sonra başkaları ve ardından babam izlemiş gidiş yolunu. O anlattı atlarca günlerce süren yolculuklarını. Ben de ondan öğrendim. Çetinkaya, Erzincan Demiryolu yolcularının hikayelerini ve bu yolculuk başladığından bugüne hiç bitmedi. O nedenle yetmiş bir yıllık yaşamımda en çok gitmekle ilgili anılarım oldu. Belki de bu nedenle bir çocukluk anımı ayağıma batan, orada yer eden, kaşınan, sonra da beni terk eden bir dikenin öyküsünü sergime başlık olarak seçtim. Ha, İnsan yaşamındaki bütün kırılmaların yansımaları da gösterişli olur. Bütün savrulmalar, konum değiştirmeler, sınıfsal sıçramalar, kariyer, tüm bunlar elbette bir yaşamı derinden etkiler. Ancak benim hayatımda geri dönüp baktığımda bu saydıklarım değil, masum ve bana ait olanların izi her zaman daha derin oldu.
Ayağımdaki diken bu nedenle yoğun ve çok yönlü, çok yönlü hayatımın öne çıkmak isteyen masum, yalın ve kendine özgü deneyimlerini bir araya getirdi. Çocukları, çocukluk anılarım, pek parlak bir öğrenci olmadığımın belgesi olan ilkokul diploma defterim, yer soframız, üstündeki örtüyle günlük yaşamımızın her daim merkezinde duran ve masalların loş ışıklı yansımalı sahnesi, tandır iskemlemiz, evin içini alt üst eden masal kahramanlarının düşsel gölgeleri inşası için uzun zaman çaba gösterdiğim Baksı Müzesi'nin sessiz konuğu, gün ışığının hovarda görüntüleri, demirci ustalarının yüzyıllar, yüzlerce yıldır şekillendirdiği müthiş formlar ve umutların kapısı huy kesen ağacı, zamanın derin sessizliği içinden süzülüp izleyiciye ulaşmak istediler. Hmm, anlaşıldı. Ee, burada <laughs> sanatçı çocukluk anılarından yararlanmış ve burası e, çocukluğunu taşıdığı bir yer. Mesela o demirci ustası, e, orada iskemle diyor. Yani bir önce hiç okumadan gezmek istedim. Sonra da bir bakayım dedim metinde ne diyor. Yani silinen hatıra zaten resimlerin kaybolması. Yalnız gece e, bu karanlık ve aydınlık, gece gündüz kısmını e, hala tam çözebilmiş değilim. Çünkü bu eller ve bunun alakası. Orada da çocuk portresi falan da var. E, tabii ki sanatçının yorumu bunlar. Girişte de heykeller var. Girişteki heykelleri daha bir beğendim diyebilirim. Şurada beraber, kendimle beraber gösteriyorum ki boyunu da görmüş olun. Yolculuk diyor. Böyle yüksek bir heykel. Burada da yine bir demir eşya gibi duruyor aslında şu heykel. Böyle de bir heykel var. Burada ağaçlar. Dediğim gibi ortam böyle. Yani e, Taksim Meydanı'nda. Ama sergi alanını çok beğendim ben ya. Yani özellikle bunu diyebilirim. Bu da ayağa batan şu. Neredeyiz? Heh, ayağa batan diken olsa gerek. Bir dahaki ya da başka bir gezide görüşmek üzere diyorum.